Şirin Baba'dan nefret mi ediyorum? Sen neden Şirin Baba'dan nefret ediyorsun? Şirin Baba seni dövdü mü yoksa?
Şirin Baba beni asla dövemez. Ben Şirin Baba'yı döveceğim. Çünkü Şirin Baba'dan nefret ediyorum. Şirin Baba'yı bir güzel ellerimle öldüreceğim.
Oo, Şirin Baba! Hey Şirin Baba, sen neden Smurf Cat'i köyden kovdun? Smurf Cat seni öldürmeye geliyor. Hemen kaç.
Onur, ben Smurf Cat'ten daha güçlüyüm. Ben bu köyün babasıyım. Şirin Baba benim ismim.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Smurf Cat ve Şirin Baba'yı aynı anda arayacağız ve ikisiyle de aynı anda konuşacağız ve bakalım neler olacak. Şirin Baba'yla Smurf Cat kavga mı edecek yoksa? Yorumlar herkes Smurf Cat ve Şirin Baba yaz, Smurf Cat ve Şirin Baba yaz, onlara kalp atıyorum. O zaman kanala abone değilseniz kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz ve videoyu da beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan video bir like atın ve abone olun kanalımıza. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Smurf Cat'i görüntülü arayacağım ve ondan sonra da tabii ki de kimi arayacağım? Tabii ki de Şirin Baba'yı arayacağım. Arkadaşlar şimdi ilk başta Smurf Cat'in numarasını buldum ve Smurf Cat'i arayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Smurf Cat'i görmüş olduğunuz bir görüntülü arıyorum. Bakalım Smurf Cat benim görüntülü aramamı açacak mı? Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Smurf Cat'i görüntülü arıyorum. Bakalım Smurf Cat benim görüntülü aramamı açacak mı? Bakalım ilk başta Smurf Cat'le konuşacağım. Sonra da Şirin Baba ile konuşacağım arkadaşlar. Evet, Şirin Baba'yı zaten biliyorsunuz. Şirin Baba, Şirin Baba diyor ya böyle arkadaşlar. Evet, Şirin Baba ile konuşacağım. Ama Smurf Cat'le Şirin Baba birbirlerini aynı anda aradığımız zaman kavga ediyorlarmış. Peki bu gerçek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, Smurf Cat açmadı. Tekrardan arıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan Smurf Cat'i görüntülüyorum. Bakın Smurf Cat yazıyor zaten. Onun gerçek numarasını biliyorum ben. Evet, hadi Smurf Cat şu görüntülü aramamı aç artık. Niye açmıyorsun ya, açsana. Arkadaşlar Smurf Cat'in görüntülü aramasını açmasını bekliyorum. Açarsa onunla konuşacağım. Acaba neden Şirin Baba'ya kızgınmış? Evet, Şirin Baba diyor ya arkadaşlar. Şirin Baba'yı zaten biliyorsunuz. Hadi bakalım Smurf Cat. Arkadaşlar bu arada gerçek yüzünü çok merak ediyorum Smurf Cat'in. Çünkü böyle yeşil, böyle mavi mantar kafalı bir yaratığa benziyor arkadaşlar Smurf Cat. Gerçekten mavi kafalı bir yaratık mı? Yine açmadı. Arkadaşlar yine açmadı. O zaman son kez şansımı deniyorum arkadaşlar. Daha fazla arayamam. Evet, son kez arıyorum. Evet, son kez artık Smurf Cat'i arıyorum. Bakalım görüntülü aramamı açacak mı? Hadi Smurf Cat aç artık. Niye açmıyorsun? Arkadaşlar yoruldum artık. Smurf Cat açsana ya. Açmıyor arkadaşlar. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir hile deneyeceğim arkadaşlar. Onun açmasını sağlayan bir hile yapacağım. Evet, şöyle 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 bir hile yapacağım arkadaşlar. Ve Smurf Cat benim görüntülü aramamı açacak zorunlu bir şekilde. Hadi bakalım şu hileyi yapayım da bir görsün bakalım. <gasps> Oo, Smurf Cat! Arkadaşlar görüyor musunuz Smurf Cat'i? Hey Smurf Cat, nasılsın?
Çok iyiyim Onur. Beni aradığın için ama başın çok kötü belaya girecek. Seni öldüreceğim.
Beni aradığın için başın çok kötü belaya girecekti. Smurf Cat, ben seni görüntülü aramak istemiştim. Şimdi birazdan da Şirin Baba'yı arayacağım.
Ben Şirin Baba'dan nefret ediyorum. Sakın beni Şirin Baba'yla konuşturma.
Şirin Baba'dan nefret mi ediyorum? Sen neden Şirin Baba'dan nefret ediyorsun? Şirin Baba seni dövdü mü yoksa?
Şirin Baba beni asla dövemez. Ben Şirin Baba'yı döveceğim. Çünkü Şirin Baba'dan nefret ediyorum. Şirin Baba'yı bir güzel ellerimle öldüreceğim.
Şirin Baba beni dövemez. Ben Şirin Baba'yı öldürmeye gidiyorum dedi. Dur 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 dur. Şirin Baba'yı öldürme ya. O Şirin Baba. Şirin Baba iyilik yapar. Sen Şirin Baba'yı neden sevmiyorsun? Neden onu öldürmek istiyorsun? Düşmanı mısın sen onun?
Neden mi Şirin Baba'dan nefret ediyorum? Çünkü Şirin Baba Şirinler Köyü'nden beni kovdu. Ben de o yüzden Şirin Baba'dan nefret ediyorum. Şirin Baba'yı ellerimle öldüreceğim.
Arkadaşlar Şirin Baba Smurf Cat'i köyden kovmuş. Şirinler köyünden kovmuş ve o yüzden de Smurf Cat Şirin Baba'yı öldürecekmiş. Smurf Cat sakın öyle bir şey yapma. Şirin Baba çok iyi biri. Sakın Smurf Cat, sakın Şirin Baba'yı öldürme.
Tamam o zaman. Şimdi operasyona geçiyorum ve Şirin Baba'yı öldürmeye gidiyorum. Şirin Baba artık bu dünyada yok olacak. Şirin Baba'yı ben öldüreceğim.
Aa, arkadaşlar kapattım. Arkadaşlar Smurf Cat diyor ki Şirin Baba'yı şimdi öldürmeye gidiyorum diyor. Hemen şimdi Şirin Baba'yı bir de görüntülü arayacağım. Evet, şimdi de Şirin Baba'yı görüntülü arıyorum. Bakalım Şirin Baba ne diyecek? Arkadaşlar Smurf Cat hemen köye gidip Şirin Baba'yı öldürecekmiş. Sakın öyle bir şey yapma Smurf Cat. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bir de Şirin Baba'yla konuşalım. Şirin Baba neler diyecek acaba? Sakın videoyu ilerletmeden izleyin ki Şirin Baba'nın neler dediğini duyun arkadaşlar. Sakın videolarımızı ilerletmeden izlemeyin. Bakın ilerletmeyin sakın, tamam mı? Şirin Baba'yı arıyorum şimdi. Bakın Şirin Baba, Şirin Baba, Şirin Baba. Evet, Şirin Baba'yı arıyorum arkadaşlar. Şirin Baba acaba neler diyecek? Hey Şirin Baba, Şirin Baba. Evet arkadaşlar, Şirin Baba'yı biliyorsunuz. Şirin Baba aynen böyle konuşuyor. Ben de açmadı. Şirin Baba açmadı. Lan Şirin Baba, ben seni tekrardan arıyorum. Yoksa sen Smurf Cat'i köyden mi kovdun? Niye Şirinler köyünden kovdun sen Smurf Cat'i? Hadi bakalım Şirin Baba açsana şunu. Evet arkadaşlar, Şirin Baba açmıyor ya. Şirin Baba açana kadar ben bir sürü diyeceğim. Şirin Baba, Şirin Baba. Evet açmıyor arkadaşlar, gördünüz mü, açmıyor halen. Hadi aç şunu Şirin Baba. Seninle konuşmak istiyorum, hadi seninle konuşmak istiyorum. Acaba arkadaşlar bu Smurf Cat'i neden köyden kovdu ya? Yoksa Smurf Cat neler yaptı? Bilmiyorum ki. Şirin Baba'yı arıyorum. Şirin Baba, Şirin Baba, hadi aç şunu. Şirin Baba arkadaşlar, Şirin Baba da açmıyor. Yoksa aa bir dakika, Şirin Baba'ya da hile yapayım mı arkadaşlar? Yine açmadı ya. Aa arkadaşlar açmıyor bu. Ya Şirin Baba yeter artık, seni son defa arıyorum. Bir daha da aramayacağım arkadaşlar. Bir daha da bu Şirin Baba, Şirin Baba'yı aramayacağım arkadaşlar. Evet. Hadi Şirin Baba aç şunu ya, açsana. Evet, onunla konuşacağım arkadaşlar. Onunla uzun uzun konuşacağım. Ama açmıyor, açmıyor. Oo Şirin Baba. Hey Şirin Baba, sen neden Smurf Cat'i köyden kovdun? Smurf Cat seni öldürmeye geliyor. Hemen kaç.
Onur, ben Smurf Cat'ten daha güçlüyüm. Ben bu köyün babasıyım. Şirin Baba benim ismim.
Ne? Sen Smurf Cat'ten daha mı güçlüsün? Şirin Baba bak, Smurf Cat'i sen köyden koymuşsun. Şirinler köyünden kovmuşsun. Neden kovdun? O seni şimdi öldürmeye geliyor. Kaç hemen, kaç.
Neden mi Smurf Cat'i köyden kovdum? Çünkü Smurf Cat Şirine ile sevgili olmaya çalıştı. Bu bizim köyümüze göre yasak bir şey.
Arkadaşlar Smurf Cat bal kızla, arkadaşlar Smurf Cat Şirine ile sevgili olmaya çalışmış. Bunu gören Şirin Baba da onu köyden kovmuş. Evet, Şirin Baba o yüzden köyden kovmuş. Tamam Şirin Baba tamam, ama sana bir şey diyeceğim. Artık son duanı et. Çünkü Smurf Cat seni öldürmeye geliyor Şirin Baba. Kaç Şirin Baba.
Onur, sen bilmiyorsun. Benim özel büyülü güçlerim var. Ben Şirin Babayım. Smurf Cat'i yok edebilirim anında, biliyor musun? Çünkü ben Şirin Babayım.
Oha!
Çok büyülüyüm. Büyülü güçlerim var benim. Smurf Cat'in hiçbir gücü yok. Ha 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 ha.
Arkadaşlar Şirin Baba'nın özel büyülü güçleri varmış ve bu büyülü güçleriyle gördünüz mü Smurf Cat'i öldüreceğim diyor. Tamam Şirin Baba, görüşürüz. Ha, arkadaşlar gördünüz mü? Şirin Baba'nın özel güçleri varmış ve Smurf Cat'i o şekilde öldürecekmiş. Arkadaşlar o zaman ben ne yapayım biliyor musunuz? Smurf Cat'in bir animasyonu var. Onu izleyelim, hadi gelin. Evet arkadaşlar, Smurf Cat animasyonu başlattım. Bakın gördüğünüz gibi parkta bir tane çocuk bir şeylerle oyun oynuyor arkadaşlar. Ve ha, orada mantar kafalı biri var arkadaşlar. Bakın aynı Smurf Cat'e benziyor. O bir mantar değil aslında. O bir Smurf Cat. Evet, Smurf Cat gördünüz mü arkadaşlar? Bak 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 bak. Oo, çocuğun eline bir şey batırdı. Hayır arkadaşlar, bu Smurf Cat cidden çok kötü ya. Hem Şirin Baba'yı da öldürecek. Şimdi gördüğünüz gibi çocuğun eline bir şey batırdı. Gördünüz mü? Bu çok tehlikeli bu Smurf Cat ya. Aha kaçtı gitti Hakan arkadaşlar. Ormandan kaçtı gitti. Yazık ya, çocuğun eline bir şeyler batırdı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, çocuk ona yardım edecek şimdi. Oo arkadaşlar. Oo, böyle bir canavar yarattı çocuk. Aa arkadaşlar bakın. Bu kız gördüğünüz gibi adamı iyileştirdi. Arkadaşlar elindeki asayı böyle salladı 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 ve onu iyileştirdi gördüğünüz gibi. Şimdi Smurf Cat'i aramaya gidiyorlar bakın. Aa, Smurf Cat'in ayak izleri çıktı bakın. Gördünüz mü Smurf Cat'in ayak izlerini? Evet, Smurf Cat'in ayak izlerini takip ediyoruz. Burası da Smurf Cat'in evi. Bakın küçücük bir ev var arkadaşlar. Mantar evi. Aa, onun evini bulduk arkadaşlar. Demek ki onun evi burasıymış. Vay be. Evet arkadaşlar bakın kız tekrardan büyü yapacak şimdi. Aa, büyü yaptı ve boylarını küçülttüler. Bakın boyları küçüldü. Boyları küçüldüğü için de oradan girebiliyorlar arkadaşlar. Burası Smurf Cat'in dünyasıymış arkadaşlar. Bakın bir sürü şirinler evi var. Evet, burası şirinlerin köyü. Bir sürü şirinler var arkadaşlar burada. Oo, Smurfler de burada, Smurf Cat'ler. Arkadaşlar Smurf Cat'lere bakın.
Magic.
Aa bakın Smurf Cat'in yarasını iyileştirdi. Gördünüz mü arkadaşlar, Smurf Cat'in yarasını iyileştirdi bu kız. Sanırım arkadaş olacaklar.
Evet, arkadaş oldular herhalde şu anda. Hayır. Aa, bütün mantarlar yere düştü arkadaşlar. Araba da kırıldı. Şimdi o arabayı birinin tamir etmesi gerekiyor. Kim tamir edecek? Bu kız tamir edecek. Büyü yapıyor bakın. Büyü yaptı ve orayı tamir etti arkadaşlar. Bu inanılmaz bir büyü hem de. Her şeyi tamir edebiliyor. Bakın şimdi kesin köprü kırılacak. Oo, köprü kırıldı cidden. Arkadaşlar köprü kırıldı. Hemen şimdi büyü yapacak.
Oh no. Magic!
Evet bakın büyü yaptı ve onu sudan kurtardı arkadaşlar. Yoksa boğulacaktı Smurf Cat. Onu kurtardı hemen, gördünüz mü? Evet, balık avlıyoruz bakın. Aa, karınları aç. Arkadaşlar karınları aç. Balık avlamamız lazım. Ha, şimdi bak büyü yaptı arkadaşlar ve oranın içine bir sürü balık girdi.
Magic!
Ve balıkları avladık. Şimdi yeme vakti. Aa, balıklar orada. Artık Smurfler aç olmayacak. Bakın bütün balıkların hepsini yiyorlar arkadaşlar. Evet, arkadaş oldular gördüğünüz gibi. Smurf Cat'lerle bu insanlar arkadaş oldu. Aha arkadaşlar, Smurf Cat'ler o kızın elindeki asayı almak istiyor herhalde.
Cat children!
Bence de. Bakın. Evet, Smurfler oyun oynuyor şu anda. Bakın arkadaşlar. 2 oldu. 3, 4, 2, 3. Evet, bir türlü arkadaşlar gördüğünüz gibi o sarı noktaya getirememişler. O sarı noktaya getirmeleri lazım arkadaşlar. Sarı noktaya getiremiyorlar. Evet, artık son atış. Arkadaşlar bunlar birini avlayacak. Aa, sümüklü böceği avlayacak. Sümüklü böcek. Aha, sümüklü böcek şimdi bunları dövecek arkadaşlar. Kaçın kaçın. Kaçıyorlar arkadaşlar. Aa, bir sürü aa. Orada elma kafalı bir, muz kafalı bir adam var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bowling oynayacaklar bence şu anda. Ha, yarıştırıyorlar. Hangi sümüklü böcek daha hızlı? Evet arkadaşlar. Smurf Cat kazandı gördüğünüz gibi. Smurf Cat'inki daha hızlı çıktı. Smurf Cat'in, evet, Smurf Cat'in sümüklü böceği daha hızlı gördüğünüz gibi. Kazanan o şekeri alıyordu. Kazanan muz kafalı adam oldu. Oo, bir sürü, bu ne? Smurf Cat bir şey yapıyor arkadaşlar. Aa, kafasını kırmızı yaptı. Aa, kırmızı kafalı oldu artık. Bakın, kırmızı kafalı. Evet, kafasını artık kırmızı yaptı arkadaşlar. Bakın bunların kafası beyaz. Elmalar. Aha, elmaları da yiyorlar arkadaşlar. Elmaları da düşürdüler. Ve animasyonumuz burada bitiyor arkadaşlar. Smurf Cat hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımdaki çıkmış olan yeni videoları sakın kaçırmayın ve hemen izleyin. Şu an buradaki videoların hepsini hemen tıklayıp izleyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.